Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. D W Haber'e hoş geldiniz. Hayatın neredeyse her alanını vuran koronavirüs salgını liglerde de hiç görülmemiş kararlara yol açtı. Türkiye Basketbol ve Voleybol Federasyonları salgın nedeniyle tüm liglerin şampiyon ilan edilmeden ve küme düşme olmadan sonlandırıldığını açıkladı. Bu kararlar Türkiye'de normalleşmeye geçişin ilk adımlarının atıldığı güne denk geldi. Bugün örneğin A V M'ler açıldı. Bu adımı olumlu karşılayanlar da var, erken bulanlar da. D W Haber'e konuşan Bilim Kurulu üyesi Profesör Pınar Okyay da hükümetin adımlarından futbol liglerinin başlamasına kadar çeşitli konuları değerlendirdi. Liglerin başlatılması kararının ardından futbol maçlarını canlı yayınlayan beIN Sports'ta istifa eden ünlü spor spikeri Ercan Taner ise kararının gerekçesini D W Haber'e anlattı. Bu konulara dair ayrıntıları izleyeceksiniz D W Haber'de ama önce barolarla iktidar arasında tırmanan gerilime bakacağız. Eşcinselliği salgın hastalık kaynağı olarak gösteren Diyanet'in nefret suçu işlediğini düşünen baroları soruşturma kıskacına alan hükümet, baroların seçim sistemini değiştirme kararında ilerliyor. Toplumun hak arama özgürlüğünün ortadan kaldırılacağından endişe duyan elli bir baro, ortak bir açıklama yaparak hükümetin kararını protesto eylemini yaygınlaştırdı. Barolara siyasi muhalefet de destek veriyor.
Peygamberimizin ifadesiyle Müslüman diğer Müslümanların elinden ve dilinden güvende olduğu.
Diyanet'in nefret suçu işlediğini savunan baroların devlete saldırdığını söyleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, baro seçim sistemini değiştirmek için daha önce hazırlanan yasa değişikliği teklifini raftan indirdi. Baro seçimlerinde nispi temsil sistemi öngörerek Türkiye Barolar Birliği'nde Ankara, İstanbul, İzmir gibi üye sayısı çok olan baroların etkisini kırmayı hedefleyen teklif, baro iktidar gerilimini zirveye taşıdı.
Demokrasi ve hukuk devleti ile ilişkisi öteden beri sorunlu olan yargının iddia ve karar öznelerini kendisine bağlı kılan anlayış, şimdi de gözünü yurttaşların adil yargılanma ve hak arama özgürlüklerinin temsilcisi olan avukatlara ve onların örgütlü gücü olan barolara dikmiş durumda. Üstelik bu projeyi öteden beri çok iyi bildiğimiz, yıllardır zaman zaman ısıtılıp yeniden gündeme sokulan FETÖ projesi üzerinden hayata geçirmek istemektedir. Bakın,
Baroların yapısına ilişkin düzenlemelerin kapalı kapılar arkasında yapılmasına itiraz eden elli bir baro, iktidarı protesto için ortak yazılı açıklama yaptı. Açıklamada avukatların savunma, barolarında dava açma haklarının ortadan kaldırılmaya çalışıldığı belirtildi.
hepimiz biliyoruz ki avukatların, hukukçuların sesi kesilirse, susturulursa o memlekette hiç kimse demokrasiden ve hukuk devletinden söz edemez. Biz avukatlık mesleğinin genlerine işleyen, Direnme, itiraz etme gücümüzü elbette ortaya koyacağız ve asla bu düzenlemeye geçit vermeyeceğiz.
Ankara Barosu avukatlarından Doğan Erkan da hükümetin öngördüğü düzenlemeleri felaket olarak nitelendiriyor.
T B B seçimleri e, Barolar Birliği'ne delege gönderme kuralında küçük barolarla, yani az avukatın olduğu barolarla çok avukatın olduğu baroların e, delege sayısındaki farka bakılmaksızın bir eşitlenme yapılıyor. Bununla da eşitlenme olmaz, adaletsizlik olur. Çünkü yüz üyesi olan bir baroyla on dört bin üyesi olan bir baronun delege sayısı aynı olamaz.
Erkan, düzenlemeler kapsamında öngörülen bir ilde birden fazla baro öngörüsünün meslek örgütlerinin kamusallığını ortadan kaldıracağını örnekle anlatıyor.
Birden fazla Cumhurbaşkanlığı olur mu örneğin? Ya da birden fazla Merkez Bankası olur mu örneğin? Bunun kadar saçmalık olur. Meslek kuruluşu, kamusal meslek kuruluşu kamusallığı gereği bir, bir tane olur. O öbürü de baroları dernekleştirme olur. Bunu kabul edemeyiz.
Hükümetin sivil toplum için öngördüğü değişikliğe siyasi muhalefet de sert tepki gösteriyor.
Bundaki amaç şu, on sekiz yıldır Adalet ve Kalkınma Partisi Türkiye'de iktidar ama meslek örgütlerinde maalesef iktidar olamadı. Şimdi iktidar olamadığı bu meslek örgütlerinin yasalarını değiştirerek kendisine bağlı e, birer e, devlet kurumu haline dönüştürmeye çalışıyor.
Hükümet baroların yapısıyla ilgili yasa değişikliğini Haziran'da açılması planlanan meclis gündemine taşımayı hedeflerken baroların da hükümete dönük protesto eylemlerini sürdürmesi bekleniyor.
Türkiye'de A V M'ler bugün kapılarını yeniden açtı. A V M içindeki eczane ve market gibi temel ihtiyaçlar için hizmet veren mağazalar faaliyetlerini sürdürüyordu. Ancak normalleşme adımları çerçevesinde alınan kararlarla beraber perakende ve elektronik gibi sektörlerde hizmet veren mağazalar da kapılarını açmış oldu. Karara yönelik tepkiler var. Uzmanlar Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği önlemlerin yetersiz olduğu görüşünde.
Covid on dokuz vaka ve ölüm sayılarında resmi verilere göre düşüş görülen Türkiye'de alışveriş merkezlerinin birçoğu bugün kapılarını yeniden açtı. Bazı A V M'lerin önünde sıralar oluştu. Sağlık Bakanlığı A V M'lerde salgının yayılımını engellemek amacıyla bir dizi standartlar belirledi. Buna göre mağazalar dezenfekte edildi, girişlerde vücut ısıları ölçüldü, vatandaşlar sosyal mesafe konusunda uyarıldı. Uzmanlara göre A V M'lerin açılması alınan önlemlere rağmen riski artırabilir.
Kapalı ortamlar olarak alışveriş merkezleri e, açılması en son düşünülmesi gereken yerlerden biriyken bugün alışveriş merkezleri açılmakta. Sağlık Bakanlığı'nın alışveriş merkezlerindeki Covid on dokuz önlemleri konusunda hazırladığı bir e, doküman var. Bu doküman açıkçası uygulanması ve e, kontrol edilmesi zor önlemleri içermekte. Örneğin kişilerin bir araya gelmesinin engellenmesi, e, gruplar halinde dolaşmasının engellenmesi, e, mağazaların içine belirli sayıda kişilerin girmesinin sağlanması, e, alışveriş merkezindeki temizlik sıklığı e, uygulanması zor önlemler olarak benim açımdan değerlendiriyorum.
A V M çalışanlarının bir kısmı alınan önlemler konusunda işverenlerine güvendiklerini belirtiyor. Bazıları ise kaygılı. Herhangi bir sağlık önlemi alındığını veya çalışmaların yapıldığını da görmüyoruz. İstemiyorsanız ücretsiz izne ayrılabiliyorsunuz diyorlar. Ama yaşayabilmek için para kazanmamız gerekiyor. Ya aç susuz kalacağız ya da çalışarak hastalanacağız. Böyle bir ikilemdeyiz. Bakanlığın genelgesinde çalışanların korunması amacıyla da bir dizi kural var. Buna göre güvenlik görevlileri camlı kabinlerde bulunacak, üst araması yaparken koruyucu ekipman takacak, hastalık belirtisi gösteren personel on dört gün çalıştırılmayacak.
Bu önlemler yeterli midir? Kesinlikle yeterli değildir. Bunların denetim mekanizmasını kim yapacak? Her on met- her on metrekareye bir müşteri düşecek deniyor. Çalışanlar birbirinden uzak duracak, maske takılacak, sterilize edilecek, güvenlik bunları kontrol edecek, ateşi ölçecek. Peki bunu kim denetleyecek? Bu kendisi başlı başına zaten işçilerin üzerine yoğunlaştırılmış bir baskı, bir zorlama ve psikososyal yönlerini de etkileyecek olan bir işveren baskısı şeklinde olacak. Bu denetimi çünkü işçilerden yine isteyecekler. Çünkü bunu denetleyebilecek olan ne Bak- Sağlık Bakanlığı'nın ne de Çalışma Bakanlığı'nın yeterli bir müfettiş kadrosu yok.
Uzmanlar A V M'lerin açılmasından sonraki sürecin dikkatle izlenmesi gerektiğini belirterek vaka sayılarının artması durumunda önlemlerin yeniden gözden geçirilmesi gerektiğini vurguluyorlar.
Yaklaşık iki aydır süren kısıtlamaların gevşetilmesini, örneğin A V M'lerin açılmasını olumlu karşılayanlar olduğu gibi erken bulanlar da var. Peki bu adımlar neye göre belirlendi? Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklanan kararlar bilimsel verilerle mi alındı? Halk Sağlığı Derneği Başkanı ve Bilim Kurulu üyesi Profesör Pınar Okyay normalleşmeye dair D W Haber'e konuştu.
Türkiye'de normalleşmenin ilk aşamasına geçildi. Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Pınar Okyay, bu sürecin nasıl yönetilmesi gerektiğine dair hükümete bir takvim ve dünyadan örnekler içeren bir görüş yazısı ilettiklerini belirtiyor.
Bundan sonraki dönemde bu e, normalleşme e, benim anladığım kadarıyla hükümetin ilgili kurumlarında e, konuşulmuş ve e, bir takvimlendirerek açıklanmış. Ama biz bilim kurulunda normalleşme sürecini bunun yani açıklamaların hemen öncesinde demeyeyim ama bir, bir buçuk hafta öncesinde konuştuk ve bununla ilgili bir görüş bildirdik.
Peki hükümet tarafından açıklanan takvim ve adımlar Koronavirüs Bilim Kurulu'nun önerileriyle örtüşüyor mu?
Bilim kuruluyla ilgili çok Detayları biliyorsunuz verme hakkım yok. Çünkü bununla ilgili bir etik e, ve e, gizlilik sözleşmemiz var.
Evet.
Ama şunu söyleyebilirim. Bir kısmı uy-, uğra-, e, uyuşuyor. Benim kendi bireysel görüşümü söylüyorum. Bir kısmı bazen bazı şeyler için de u-, e, şey yapmıyor, uyuşmuyor.
Hı hı.
Benim, e, en baştan beri söylediğim aslında belki bir iki haftalık bir, e, takvim farklılığıydı. Yani verileri biraz daha görüp o verileri gördükten sonra belki özellikle bayram sonrasında bir takım açılmaların yapılabilmesiydi.
Normalleşme kapsamında en çok konuşulan konulardan biri de ibadethaneler. Cuma veya bayram namazının camilerde toplu halde kılınıp kılınmayacağı merak ediliyor. Ancak henüz bu konuda alınmış bir karar yok. Salgınla ilgili sonraki adımlara bugün başlayan uygulamaların sonuçları izlenerek karar verilecek.
Burada ana kural şu, eğer çok gerekmedikçe yine de hareketimizi kısıtlayacağız. Çünkü hareketlilik arttığında, en son Imperial College'ın böyle bir şeyi vardı, yüzde yirmi arttırdığında bile, sadece hareketliliği yüzde yirmi arttırdığında bile üç dört hafta sonra vaka sayılarında inanılmaz artışlarla karşılaşılabilecek modellemeler var.
Profesör Okyay'ın verdiği bilgiye göre sağlık sisteminde de normalleşmeye dönülecek. Ertelenen ameliyatlar, Covid dışı hastalıklarda rutin kontrollerin çok yakında başlaması öngörülüyor. Yoğun merakla takip edilen bir konuda futbol. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, futbol hassas bir konu diyerek kararı federasyonun vereceğini belirtmişti. Türkiye Futbol Federasyonu da liglerin on iki Haziran'da başlayacağını bildirdi. Ancak Beşiktaş Kulübü'nde biri futbolcu, iki kişi de Covid on dokuz tespit edilmesiyle federasyonun kararı tartışma yarattı.
Futbolcularda Covid'in çıkması aslında işte düşünün mesela o, o, o kişi eğer açılmış olsaydı belki de belirtileri bir gün sonra çıkacağı için bir gün önceki maçta top koşuyor olabilirdi. Bu da çok riski arttıran bir şey. Öyle bir şey olduğunda biz o gün onunla birlikte olan tüm futbolcuları, antrenörleri, temas ettiği her kimse düşünün on dört gün karantinaya almak zorunda kalacaktık.
Evet.
Yani aslında biraz sürdürülebilirliği de zaten ne kadar mümkün onu da ko-, konuşmak gerekiyor.
Profesör Okyay sadece sahadakiler değil, ekran karşısında bile olsa maç coşkusunu birlikte yaşamak isteyen futbol severler için de riskli olduğu görüşünde.
Maskelerin takılmadığı anlar ya da kaydığı anlarda o coşkulu söylemler tükrüklerin, boğazdan çıkan bütün o işte damlacıkların saçılma riskini de arttırır. Ee, belki de zaten bu yüzden özellikle Sağlık Bakanlığı bu konuda, bakanımız bu konuda bir görüş bildirmedi. Federasyonun kararı dedi. Ama federasyonun da ben hele bu olaylardan sonra tekrar düşüneceğini düşünüyorum. Çünkü çok ciddi bir sorumluluk. Şu anda öyle bir dönemdeyiz ki pandemi döneminde herkes sorumluluğu aslında kendine verilen, e, bilimsel öneriler ışığında almaya doğal olarak gayret ediyor. Zaten bunun da başka da bir yolu yok.
Türkiye'de liglerin başlatılması kararı futbol maçlarını canlı yayınlayan beIN Sports'ta istifa getirdi. Uzun yıllar T R T'de, ardından da birçok özel televizyonda maçları canlı yayında anlatan ünlü spor spikeri Ercan Taner, liglerin başlatılma kararı üzerine görevinden istifa etti. D W Haber'e konuşan Ercan Taner kararını şöyle açıkladı.
Koronavirüs gerçekten bütün dünyanın düzenini şu anda alt üst etti. Biz de tabii ki aile olarak biraz etkilendik. Ailemden önemli, çok yakınım iki kişi bu rahatsızlığa yakalandı. Şu anda durumları iyi. Ben de futbol sezonu başlayacak dendi. Ben de o riske girmek istemedim. Mutlaka çünkü bir yerde hata yapabilirim. Bu yüzden dolayı seyahat çok, yol çok, gidiyorsunuz, geliyorsunuz ve temas edeceksiniz maske taksanız bile. Böyle bir karar aldım. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sadece Türkiye değil, dünyada birçok ülke normalleşme sürecine adım atıyor. Ancak bu sürece ikinci dalga endişesi eşlik ediyor. Koronavirüs salgınına karşı verdiği mücadeleyle örnek gösterilen Güney Kore'de bu endişeler gayet somut. Sosyal mesafe tedbirlerinin gevşetildiği ülkede otuz beş yeni vaka tespit edildi. Bu dört haftadır kaydedilen en yüksek artış. Vakaların çoğunluğu başkent Seul'de barların ve gece kulüplerinin olduğu bir semte gidenler arasında çıktı. Seul Belediyesi bu nedenle son iki hafta içinde bu eğlence yerlerine giden herkesi bulup test yapmaya çalışıyor. Şehirdeki tüm bar, kulüp ve diskoteklerde belirsiz bir süreliğine tekrar kapatıldı. Dünyadaki birçok ülkede koronavirüs önlemleri kademeli olarak gevşetilirken bir tedbir her yerde giderek daha da yaygınlaşıyor. Maskeler. Maske takmak çok sayıda ülkede artık zorunlu. Koruyucu maske olmadan alışveriş yapmak, toplu taşıma araçlarına binmek, resmi kurumlarda işlerini görmek mümkün değil. Ancak bu uygulamalar toplumun önemli bir kesimi için ciddi bir sorun. Sözünü ettiğimiz kesim, dünya genelinde sayıları yarım milyara yaklaşan işitme engelliler.
Endonezya'da hükümetin maske takmayı zorunlu hale getirmesi Faize Baduruddin için kolaylık değil zorluk oldu. Çünkü o doğuştan işitme engelli ve insanlarla iletişim kurabilmesi büyük ölçüde dudak okumakla mümkün. Maske takmaksa dudakları görmeye engel. Durum böyle olunca mesleği terzilik olan Faize kendine göre bir çözüm geliştirdi.
Başlangıçta normal maskeler dikiyordum. Daha sonra penceresi olanları dikmeyi denedim. Pencereli maske dikmenin zor olacağını düşünmüştüm ama birkaç denemenin ardından güzel ve yararlı maskeler ortaya çıktı.
Dudakların görülmesine olanak sağlayan maskelere ilgi büyük. Faize Baduruddin ve yine işitme engelli olan eşi şimdiye kadar iki yüzden fazla maske sattı. Tüm ülkeden sipariş alıyorlar. Kullanıcılar da oldukça memnun.
Kali kalau masker biasa karena mereka itu melihat kita berbicara juga melalui gerak, melalui gerakan bibir juga bisa melihat kita berbicara dengan dia.
Sıradan maske kullanan işitme engelliler karşılarındakini sadece tahmin ederek anlamaya çalışıyor. Çünkü dudaklarımızın hareketini göremiyorlar. İşitme engelli çok sayıda arkadaşım var ve bu buluş onlar için çok yararlı.
Kebetulan saya juga punya banyak beberapa teman di Makassar maupun di Gowa itu dengan masker ini adanya alhamdulillah bisa membantu.
İlgi sadece Endonezya ile sınırlı değil. Belçika'daki işitme engelli bu öğrenciler şeffaf maskelere ulaşımın daha kolay olmasını istiyor.
Şu sıralar koronavirüs nedeniyle mesela postane ve eczanelerde çalışanlarda maskeler var. Sorun işitme engellilerin maskeye erişimleri. Bu yüzden işitme engellilerin şeffaf maskelere ulaşmaları çok acil bir ihtiyaç.
İşitme engelliler için sıradan maskeler pandeminin getirdiği diğer sorunlara ek bir engel. Maske kullanımı artık her yerde yaygınlaşırken işitme engellilerin sosyal yaşamdan daha fazla izole olmamaları için şeffaf maskelerin ayrı bir önemi var.
Böylece bültenimizin sonuna geldik. Koronavirüs salgını ile ilgili son gelişmelere D W Türkçe internet sitesi ve sosyal medya hesapları üzerinden de ulaşabilirsiniz. Yarın yine on yedi yirmi beşte D W Haber'de günün en önemli gelişmeleriyle karşınızda olacağız. Hoşçakalın.